Yavaş yavaş.
Deprem konutlarının yapılacağı alan vatandaşları karşı karşıya getirdi. Vatandaşlar birbirine girdi, tansiyon yükseldi. 6 Şubat depremlerinin yıktığı illerden biri olan Malatya'da birçok bölgede konutlar bitme aşamasına gelirken Doğanşehir ilçesine bağlı Kurucuova mahallesinde yer belirlenememesi nedeniyle evlerin yapımına başlanamadı. Deprem konutlarının yapılacağı alanın tarım arazisi olduğunu söyleyen bazı vatandaşlar bu alana ev yapılmasına karşı çıkarken depremde evlerini kaybeden vatandaşlarsa seçilen yere evlerinin yapılmasını talep ediyor. Hazine arazisine yapılmak istenilen evlere vatandaşların itirazı üzerine halen başlanamazken önceki gün mahallede toplanan vatandaşlar yer konusunda çıkan tartışma sonrası birbirlerine girdi. Güvenlik güçlerinin müdahale ettiği kavgada çok sayıda kişi darp sonucu yaralanırken çok sayıda kişi de gözaltına alındı. Tansiyonun yüksek olduğu mahallede güvenlik güçleri önlem almaya devam ediyor. Evlerin yapılacağı alana karşı çıkan bazı vatandaşlarsa buranın tarım arazisi olduğunu öne sürerek konutların dağlık alana yapılmasını talep ediyor.
Buralar 95'ten 96'dan belli belediye tarafından köylüye eşit şekilde bölündü. Sulu tarım haline getirdik burayı. Bura taşlı bir bölgeydi, dere yatağıydı. Dere yataklarını görüyorsunuz. Yani ekin ekilecek yer değildi aslında. Biz buraya bayağı emek verdik. Yani un eler gibi bu toprakları eledik. Un eler gibi eledik ki içindeki taşları çıkardık ki parmakla ekim yapabilmemiz için yani. Burası tam Kurucuova merkezinin güneyi. Ovalara ev yapılmasın. Ovalara ev yapılmasın. Dağlık alanlarımız, zemini sağlam olan yerlerimiz var. Üstelik bura Doğu Anadolu'nun en büyük fay hattı geçtiği yer. Burada depremde yer bilimcilerinin bize anlattığına göre diyorlar ki burada S dalgası oluşmuş. S dalgasından dolayı acayip bir yıkım oldu burada. 45 kişi hayatını kaybetti.
Kardeşim buraya hep arazi. 80'lerin karı yaksa burada kimse o bir kat ev karın içine kalır. Çakrı'da ev yapıyorlar diyorlar, yok diyor. İlan burada bir ikincilik yapmışlar. Mesela benim oğlum Abdullah Aşkın, Abdullah Aşkın'ın sözünü getirmiyor. Muhtar neler yapıyor neler yapmıyor. İlla biz buraya. 5'e 2, 2, 3 kişi de ayağına almışlar. Tabii ki 2-3 kişiler dedikodusunu yapıyorlar. Bu millet hep burayla geçiniyor. Ben de onlara diyorum ki siz ben ölürsem de tarlamı vermem.
Tarıma elverişli olan yerlere diyor bizim evimizi burada yapın. Hem çürük.
Şimdi bizim buraya devlet geldi, zemin etüdü yaptı. %97 çürük rapor vermiş. Devletin arşivinde var, devletin çevre şehircilik müdürde var, valilikte var, bakanlıkta var.
Onlar zoraki diyor bizim evleri bu çürük yere yapın. Bunları burada mağdur bırakın. Biz de gerekeni yapacağız, müdahalemizi yapacağız. Dövüşe diyorlarsa dövüşe varız. Mahkemeye diyorsa mahkemeye varız. Çürük zemine, sel yatağına ev yapılmaz. Yapmasınlar. O enkazda o kadar insanlar 7 gün 8 gün ağladı, can kustu, kan kustu. Yazık. Yazık ya.